Tabii şu an aslında çok zor bir dönem yaşıyoruz Neşegül Hanım. Mesela sadece pandemiden bahsetmiyorum aslında. Aynı zamanda hizmet hareketi mensupları, bizim seyircilerimizin çoğu itibariyle öyle. Hizmet hareketi mensuplarının yaşamış oldukları problemler var. Bu problemler aslında hiç yabana atılacak problemler değil. Birçoğu malını mülkünü kaybetti, makamını, mevkiini, statüsünü kaybetti. Aynı zamanda ülkesini terk etmek zorunda kaldı. Türkiye'de sahip olduğu imkanların hepsini kaybetti. Arkadaşları, çevresi tamamen yok oldu ve şu anda farklı farklı ülkelerde. Tabii böyle olunca karamsarlık beraberinde depresyonu da getiriyor. Karamsarlık ve depresyon. Tabii bir de yaşanan, geride kalan yıllarda yaşanmış olan acılar var. Şimdi hem geleceğe dönük bir karamsarlık yaşananlardan dolayı hem de geçmişte yaşanan acılar var. Bunlarla nasıl başa çıkılabilir? Bunlarla ilgili nasıl tedbirler almalıyız? Nasıl önlemler almalıyız? Neler yapmalıyız?
Şimdi karamsarlık, namı diğer yeis dediğimiz şey insan için çok tehlikeli bir duygu. Çünkü yaşam enerjisini sömüren bir şey. Yani artı eksi kutuplar gibi düşünecek olursak, yaşam enerjimiz artı bir kutupsa, yeis de eksi bir kutupsa, bunu sömürmeye başladığı zaman sizin ayağa kalkıp da hamle yapacak haliniz kalmamış olur.
Evet.
Yani karamsarlık. Ama girişte dedim ki insan yaşadığı olayları, hadiselerin dilini okuması lazım. Yani bu ilk defa benim başıma mı geliyor? İlk defa ben mi karşılaştım? Bu hadise böyle rastgele olan bir şey mi? Eğer bir sistemli bir şekilde oluyorsa bu nereye doğru gidiyor? Ve bu giderken bu yol haritası belliyse yani ben neler yapmalıyım? Yani aklını kullanarak ben neler yapmalıyım? Benden öncekiler neler yaptı? Yani bütün malını mülkünü kaybeden bir Eyüp Aleyhisselam kıssasını senelerce dinlemiş insanların, işte makamını mansıbını kaybeden Ashab-ı Kehf'in hikayesini senelerce dinlemiş olan insanların örnekler çoğu. Memleketini terk etmemiş hiçbir peygamber yok gibidir yani. Senelerce bunları dinlemiş olan, çoluğunu çocuğunu, eşini kaybeden peygamberlerin, büyük zatların hikayelerini dinlemiş olan insanların önce demesi lazım ki, yani bu önce en bu işe dayanıklı insanların başına geliyorsa gelmiş, ne yapmışlar? Yani psikolojisi bozulan var mı? İşte akıl hastanesine giden, dengesini kaybeden var mı? Nasıl bir reaksiyon göstermişler? Yani yeniden başlamak. Yani biliyorsunuz Bediüzzaman'a böyle bir soru soruyorlar. İşte desek ki şuradan Moskov geliyor, Rus geliyor, ne yaparsınız? Keçeli çay koy, yeniden başlayalım. Yani yeniden başlayalım mı demediğimiz sürece, önceki programımızda demiştik ki yani bulunduğumuz ortamda kendimize bir sosyal çevre, yeni bir hayat oluşturmadığımız sürece, orada yabancıymışız gibi kalmaya devam ettiğimiz sürece bu yesin, karamsarlığın gelmemesi mümkün değil. Yani o dışarı çıkıp yeni bir hayat oluşturmaya çalışmak. Hatırlarsanız yine okuduğumuz ve çok dinlediğimiz örneklerden birisidir.
Yani ilk hicretten sonra sahabeden birisi işte bütün varlığını bölüşmek istediğinde yok diyor. Sen bana bir ip ver, bir de pazarın yolunu göster. Ve çok zengin birisi değil mi? Yani demiyor ki işte vah vah benim işte eşim şöyleydi, çocuklarım vardı, bilmezsiniz ben Mekke'nin en zengin adamıydım. Bundan sonra benim halim ne olacak değil. Çünkü biri diyor ki verendi, aldı emaneti. Şimdi ben tekrar başlıyorum. Yani mülkiyete ya da var olan şeylere sahip çıkmakla sahiplenmeyi karıştırdığımız zaman işte karamsarlık başlamış oluyor.
Evet.
Yani bir arkadaşımız bize çocuğunu getirip emanet etmiş, sonra da gelmiş çocuğunu almış gitmiş. Yani buna vaveyla edilmez. Oh yani çocuğun başına bir şey gelmeden önce ben o çocuğu teslim ettim dersiniz yani. Şimdi ama çocuğu sahiplenmeye kalkarsanız, yani sahip çıkmak yerine sahiplenmeye kalkarsanız makamınızı, mansıbınızı, eşinizi, çocuğunuzu, mülkünüzü, her şeyinizi yani sahiplenmeye kalkarsanız o zaman onun gidişi çok ağır gelir, tahammülü zor olur. Çünkü sahiplenmişsiniz. Ama sahip çıkmışsanız çıkmışsınız, vazifenizi de yapmışsınız, sonra sahibi gelmiş almış. Yani bundan sonra elbette üzüleceksiniz. Yani Efendimiz göz yaşarır, gönül mahzun olur. Allah'ın dediğinden başkası olmaz dengesini yakalayamazsa. Yani bütün bu söylediklerimiz tabii ki de böyle daha çok inanan insanlar için gibi geliyor ama dinleyicilerimizin çoğu da böyle oldukları için inanmayan insanların da kendi motivasyon kaynakları var. O motivasyon kaynakları her neyse ona yönelebilirler. Yani çıkmaz sokağa girmemek gerekiyor. Yani her sokağın bir devamı var.
Hı hı.
Her başımıza gelenin devamında bir çıkar yol var. Var yani. Çünkü ayette sabit değil mi yani?
Evet.
Her zorluktan sonra mutlaka var. Yani kesin var diyor.
Evet.
Mesela Peygamber Efendimiz vefat ettiğinde de bir çıkmaz sokağa girenler oldu değil mi? Yani gidip birden duvara tozu olmaz böyle bir şey. Niye? Nasıl olur? Ölmemesi lazım. Ama birisi hemen şöyle yönlerini çevirdi, dedi ki yanlış yere bakıyorsunuz. Şu tarafa bakacaksınız. Burası çıkar sokak. Siz yanlış yere girdiniz. Yani peygamber ölmez düşüncesi yanlış bir sokak. Ama her fani gibi o da vefat etti ama Allah bakidir. Bak buraya baktığımız zaman bir anda değil mi? Bak duygular, düşünceler ne kadar değişti. Şimdi de onu kaybettik olabilir. Mesela sevineceğimiz o kadar çok şey oluyor ki bizim bu lisansların iptal edildiği zaman mesela edildiğini öğrenmeden kısa bir süre önce mesela ben işte kardeşimin yaşadığını öğrendim. Arkasından lisansların iptal edildiğini öğrendim. Yani bir anda benim için hiçbir anlamı olmayan bir şeydi. Yani bir kağıt parçası yere düşmüşle onu iptal edilmiş arasında hiçbir fark hissetmedim. Çünkü onunla beraber bir sevineceğiniz, başka bir ışık olacak, başka mutlaka şeyler var. Ama siz sadece duvara doğru bakıyorsanız yani ışığı da kaybedebilirsiniz. Etrafınızdaki diğer çıkış yollarını da kaybedebilirsiniz.
Evet.
Dünyanın neresinde olursanız olun. Hep bu söylenmişti değil mi? Yani kutuplara da gitseniz, bir kişi de olsanız yani oradan bir çıkar yol bulacaksınız.
Diye bildiklerimizi bir hatırlamaya ihtiyacımız olabilir.
Bir olabilir. Bir detay öğrenmek istiyorum. Mesela şu anda Türkiye'de olan ve Türkiye'de de olup da dinden, diyanetten uzaklaşmış olan çok insan var. Ateizme kaymış olan, deizme kaymış olan çok insan var. Psikolojileri bozulduğu için ve önlerinde de kötü örnekler olduğu için ve de aynı zamanda dindar olmak bu sıkıntıları yaşamaya sebebiyet verdiği için insanların dinden uzaklaşması otomatik olarak beraberinde geliyor. Şimdi böyle insanlara hemen bir adım daha ötesine de bakalım. Mesela hizmet hareketinin içerisinde de çok insan var. Dindar bildiğimiz çok insan var. Fakat şu anda bana dini bir şey anlatma diyerek tepkilerini koyuyorlar. Mesela böyle bir noktada sizin az önce verdiğiniz örneklerin hemen hemen tamamı dini merkezli ya da dini içerikli mesajlardı. Bu anlamda insanın bu karamsarlıktan, yaşanan acılardan çıkabilmesi için dini olmayan referanslara, hani dediniz ya işte neye inanıyorsa onunla ilgili kaynaklara başvursun diye. Bununla ilgili böyle bize referans olarak verebileceğiniz neler var?
Şimdi insanlar bir şeyi öğrenirken, yaparken, yaşarken ne için yaptıklarını çok iyi belirlemeleri gerekiyor. Mesela diyor ki ben ailem için şunu yapıyorum.
Hı hı.
Önüne dünyanın bütün engelleri çıksa bile filmler, dizilerde görüyorsunuz. Yani ailesi için yapıyorsa ölümüne o işi yapmaya devam ediyor, değil mi? Ailesi için yapıyor her şartta.
Hı hı.
Şimdi bugüne kadar bu bahsettiğimiz işleri yaparken eğer niyeti mesela makamlıysa, işte itibar görmek değilse, insanlar takdir etsinse, her ne için istiyse onları gördüğü sürece devam ettirdi. Sonra birden yani aslında ne için yapıyorum diyorduk. Mesela Allah rızası için yapıyorum diyor değil mi mesela? Yani motivasyon kaynağı bu hizmet insanlarının.
Hı hı.
Motivasyon kaynağı bu. Allah rızası için yapıyorum. Şimdi Allah rızası için yapıyorum motivasyon kaynağı değil de başka kaynaklar elinden gittiğinde yaptığı işten bir insan vazgeçiyorsa bunu genel psikolojimiz için de düşünebiliriz. Yani sınavdan kötü aldım okula gitmeyeceğim. Yani ben sınavdan kötü alıp almamak değildi ki ben bir sürü alanda eğitim almak için gidiyordum. Bunu her alana çoğaltabiliriz. Dinleyici kitlemiz için bu örneği veriyorum. Sonra yaşadığı olaylardan sonra ne düşündü? Biz bu kadar fedakarlıkta bulunduk. Onların çocukları için şunları yaptık. Biz onlar için şunları yaptık. Niye bunlar bizim başıma geldi? Niye bu benim başıma geldi? Peki kimin başına gelseydi? Kimin başına gelseydi? Bu niye başkasının başına gelsin yani? Kimin başına gelseydi? Niye bu şöyle oldu? Yani söylemlerinin cevaplarını kendileri verse onlara da çok enteresan gelecek bu olay. Biz bunu zaten herhangi bir kırmızı halı için yapmadık dese, iltifatlar için yapmadık. Böyle diyorduk yani. Böyle diyerek insanlar çok güzel şey yapıyorlardı. Ama bunları kaybedince her şeyden elini eteğini çekiyor, bu duygularını da kaybediyorsa gerçekten ne için yaptığını bir kere daha düşünmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü bizden önce bu işi yapanlar işte ateşten çukurlara atılırken bile diyor değil mi?
Yine de vazgeçmiyorlardı. Yani kimsenin bizi takdir etmesine bizim ihtiyacımız yok. Ve burada bir beklentimiz yok cümlemiz. Yani motivasyon kaynağımıza inancımızla ilgili birazcık. Tamam, insanlar çok şey yaşadılar. Çok inanılmaz zorluklarla karşılaştılar. Yani dinliyoruz. Mesela dinle işte geçen yine danışanlardan biri diyor ki kaç kere diyor işte balkona gittim atlamak için. İşte sonra şunu düşündüm. Eşimin çok üzüleceğini düşündüm. Çocuklarımın buna katlanamayacağını düşündüm. Geri döndüm diyor. Mesela bak onun bir motivasyon kaynağı var değil mi? Onu geri çeken bir şey var yani. Yani motivasyon kaynaklarımızı yeniden hatırlamamız gerekiyor. Biz bunları zaten olacağını biliyor muyduk? Evet. Olursa bunlara katlanacağımızı biliyor muyduk? Evet. Peki bütün bunlar bizim için bir eğitim sistemi mi? Evet. Bize bir şeyler öğretiyor mu? Evet. Belki de ileride alacağımız büyük bir diploma için işte sınıf geçme notları mıdır? Evet. Yani bütünlemeye kalmamaya çalışmak lazım. Olduğu da kaldıysak da yeniden çıkış yollarını görmemiz gerekiyor.
Evet.
Çıkış yollarını görmemiz gerekiyor. Yani psikolojik dengemiz için. Bu bizim için geçerli, çocuklarımızı korumak için geçerli, ailemiz için. Yarın bir gün kendilerine hakikatleri yeniden götüreceklerimiz kitleler için yani duruşumuz çok önemli.
Hı hı. Evet.
Ne olursa olsun.
Bir seyircimiz Neşegül Hanım, Neşegül Hanım'a sorum şu demiş Şükran Özkan. Geçirdiğimiz bu süreçlerden dolayı insanlara karşı güvensizlik ve içime kapandım. Çok karamsar düşünüyorum. Ne dersiniz buna?
Şimdi güven duygusu çok önemli. Biliyorsunuz Kur'an'da üzerine yemin edilmiş bir duygu. Psikolojide de en önemli. Yani bir çocuk annesine, babasına, evini sevdiklerine güvenini kaybediyorsa artık çocuğun ipi kopmuş demektir. Güven duygusu önemli bir şey ama yani güven duygusunu kaybettiği insanlar kendisinin değer verdiği şeylerin ölçüsü müydüler? Yani ölçü onlar mıydı? Mesela diyelim ki biz diyoruz ki ölçü peygamberimizdi, ölçü işte büyüklerdi, ölçü şuydu veya Kur'an halen daha ezeli ebedi duruyor.
Hı hı.
Peygamberimiz hayatı. Yani ölçüyü, yani kişilere bağlanmak diyorduk yani kişilerde görmüşse onlar dengesiz davranabilirler. Onlar dengeyi kaybedip yol çıkabilirler. Yani çok olmuş yani tarih boyunca da benzer vakalar var. Bizim tekrar yeniden ilk başladığımız noktayı görmemiz gerekiyor. İlk motivasyon kaynağımızı. Yani o bu hata yapmış olabilir. İnsan olan bir yerde hata vardır. İnsan olacak da hata olmayacak. Böyle bir şey olmaz yani. Yani dünyaya problem insanla beraber gelmiştir. Yani ekolojik dengeye bir bakarsanız İnsan dengeyi bozmadığı sürece dengeyi bozan hiçbir hayvan türü yoktur yani.
Evet.
Hiçbir hayvan gelmiş öbürlerinden çok yemiş, öbürlerini öldürmüş. Dünyada denge böyle bir şey yok yani. Ancak insan müdahale ederse dengeler alt üst olmuş olur.
Evet.
O yüzden biz de yani dengeyi insan hata yapar, dengeleri bozabilir, kendi dengesini de bozabilir.
Ama ben niçin ona bakarak dengemi bozmuş olayım? Hani diyorlar ya, herkes şeyden atlasa uçurumdan, sen de gidip atlayacak mısın? Eğer atlayacaksan tamam, ama atlamayacaksan, mesela çok söylenen bir şey vardır örnek. Adam diyor ki işte dindar birini şöyle yaptığını gördüm, artık dinden soğudum. Bu Türkiye'dekiler için de geçer. Ama bugüne kadar zenginlerin yaptığı şeyleri görüp de zenginlikten soğuyan kimse yok yani.
Hı hı. <laughs> Doğru.
Yani bunu gerçekten mi böyle diye kendine sorması lazım. Ölçü onlar değil. Yani insan malını çok hayırda kullanabilir. O ne diyor? Ben işte zengin olursam iyi yolda kullanacağım. O zaman aynı şeyi bunun için de söyleyebilirsin. Yani ben dindar olabilirim ya da işte neyse gerekçem, iyi şekilde kullanabilirsin yani. İşte hacca gitmiş gelmiş şöyle yapmış, o yüzden ben soğudum. Yani gidip gelmiş çok güzel örnekler de var.
Evet.
Yanlış
Enteresan. Enteresan tabii. Evet.
genellemeler yapmamak gerekiyor yani.
Evet.
Genellemeleri yanlış yapmamak gerekiyor. Her şeyi özel olarak düşünmek gerekiyor. Herkes kendi hesabından sorumlu. Psikolojide ilgi alanı ve etki alanı diye bir kavram var.
Hı hı.
Biz ilgi alanımızdaki şeylerden sorumlu. Gücümüz yeten şeylerden sorumlu olacağız. Yani öbürü niye böyle yaptı? Ben onu değiştiremem ki. Gücüm de yetmez zaten. Ve bana sorulmayacak da o yani. Benim yapabileceğim şeyler ne? O onu yapmış olabilir. Ben ne yapabilirdim? Yeniden beslenme kaynaklarıma dönebilirdim.
Hı hı.
Aklımı, olaylar arasındaki dengeyi kurmak için kullanabilirdim. Çevremde dengeli insanları oluşturup bana pozitif enerji verecek insanlarla beraber olabilirdim. Tam birisi yanlış yaptıysa daha düzgün insanlarla bağlantılarımı devam ettirebilirdim. Yani bir çıkış yolu bulabileceğime inanırdım demesi gerekiyor.
Evet.
Ama böyle kısır döngüye girmemek gerekiyor.
Anladım.